İstanbul. Ya sen beni alacaksın ya da ben seni.
Sen durma, yürü. Öyle bir yürü ki, Koca Sinan senin için gururla diksin Süleymaniye. İçinden torunun Süleyman sana selam dursun. Yeter ki sen hiç durma. Abdülhamit döşesin tren raylarını seni müjdeleyen için ta Hicaz'a. Sen yürü yiğidim. Yedi düvel toplansa da İstanbul'u vermez bu aslanlar.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Peygamberler, evliyalar yoldaşın olsun. Elbette karanlık günler de gördü bu memleket. Milletiyle ayağa kalkmayı da bildi. İradeyle, cesaretle yürü. Sen sadece bir şehri fethetmedin güzel komutan. Senden sonra gelecek yiğitlere de ilham kaynağı oldun. Sen öyle bir yürü ki beyim, dünya kudret görsün, iman görsün, zafer görsün. Sen yürü sultanım. Allah'ın adıyla Hakk'ın yoluna yürü. Hükmün, namın çağlar boyu devam etsin.